Kardeş yardım eder misin bana? Kardeşime şaka yapacağım. Sen yardım eder misin? Edersin, edersin değil mi? Sana şimdi kardeşime şaka yapacağım, tamam mı kardeş?
Merhaba arkadaşlar, dondurma almaya geldik. Elif Nur. Bir tane kardeşine, bir tane sana. Bir tane karpuzlu dondurma, bir tane buzlu dondurma alacağız. Tamam mı Elif?
Ben kardeşime karpuz da alacağım bir de kendime.
Kardeşine karpuzlu, Zeynep'e karpuzlu, sana buzlu dondurma.
Evet.
Nerede? Nerede? Aa Elif işte buldum. Karpuzlu dondurma. Karpuz, bir tane de buzlu dondurma. O Zeynep'in.
Evet.
Buzlu dondurma neredesin?
Şurada.
İşte bir tane de buzlu dondurma. Tamam. Evet, bir tane kardeşine aldık çilekli karpuz. Bir tane de buzlu aldık dondurmamızı. Hadi bakalım.
Veremem sana bu.
Elif Nur ver anneciğim kardeşine. Anneciğim verir misin? Zeynep al ablanın elinden dondurmayı.
Al.
Elif Nur dondurma gitti. Buzlu dondurmamızı aldı Zeynep. Eyvah, dondurma gitti. Ne yapalım, yapacak bir şey yok değil mi Zeynep?
Evet. Şimdi görürsün sen Zeynep. Kardeş yardım eder misin bana? Kardeşime şaka yapacağım. Sen yardım eder misin? Edersin, edersin değil mi? Sana şimdi kardeşime şaka yapacağım, tamam mı kardeş? Aklıma fikir geldi. Bununla Zeynep'i kandıracağım. <laughs> Şimdi Zeynep'i çağıracağım. Zeynep, sana bir tane daha dondurma var. Al sana dondurma.
Zeynep abla sana dondurma almış. Hadi değişiyoruz o zaman dondurmaları.
Ay gidiyorum.
Aa Zeynep dondurma almış ablan sana. Aa o nasıl dondurma? Aa Zeynep gerçek karpuz. Gerçek karpuzdan dondurma yapmış ablan sana. Elif Nur şaka mı yaptın kardeşine?
Evet.
<laughs> Zeynep çok güzel olmuş ama bakabilir miyim anneciğim? Zeynep, Elif Nur nasıl yaptın anneciğim sen bunu? Elif Nur ve Zeynep sürpriz yumurtayı görmeden sürpriz yumurtayı kuma gömeceğim.
Evet, sürpriz yumurta görünmüyor. Elif Nur, Zeynep, kızlar buraya gelin. Gelir misiniz kızlar buraya? Kızlar, kumun içine ben bir tane sürpriz yumurta sakladım. Bulabilirseniz sürpriz yumurta onun. Bakalım kim bulacak sürpriz yumurtayı? Ay!
Ben bulmuştum.
Ne çabuk buldunuz.
Bulmuştum ama.
Ece sen buldun. Ya ne yapıyorsun Elif Nur? O Ece'nin yumurtası. Çabuk yumurtayı buraya getir. Elif Nur yumurtayı aldı, kaçırdı. Elif Nur, yumurtayı getirir misin? O Ece'nin ama Ece buldu yumurtayı.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ama anneciğim, Ece buldu kumun içinden. Ya niye alıp kaçırıyorsun yumurtayı? Yumurtayı getir bana Elif Nur. Kızlar yakalayın. Yakalayın, yakalayın. Elif Nur, getir yumurtayı. Elif Nur parka kaçtı. Göremiyorum seni. Elif Nur, bu tarafa gel. Nerede Elif Nur? Bak nerelere tırmanmış ya. <laughs> Nerelere tırmanmışsın sen anneciğim.